Ayakta kalan son oyuncu.
Üçü öldü.
Ace?
Geliyor geliyor.
Ace?
Bir düşman kaldı.
O ne yap?
Sen nesin ya orada?
Arkadaşlar selam. Bugün yanımda matchup var demiştim siz bundan, hani tier list çekmiştik bir tane bununla birlikte. Ee, bu arkadaşla sadece Sheriff oynayacağız. Sheriff'im bu şekilde bu arada. Bunda seri tetik var. Ben ondan drop isteyeceğim. İstiyorsanız hemen hızlıca videoya geçelim.
Editli halini mi, editsiz halini mi? Ya da edit sen mi yapacaksın, ben mi yapayım?
Hızlı hızlı.
Editsiz halini at.
Ne?
Dolduruyorum.
Editsiz halini at oğlum.
Tamam.
Hadi hadi hadi.
Spike'ımız düştü. Dolduruyorum.
O iyi.
Birini indirdim.
Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Ben hiç emin değilim.
Odaklanıyorum.
Orada.
Berbatım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Üçü öldü.
Ace?
Geliyor geliyor.
Ace?
Bir düşman kaldı.
O ne yap?
Sen nesin ya orada?
Görüldü.
Gelir.
Ben kaçar.
Ay atacağım deşim de.
Dolduruyorum.
Yıkıl.
Dolduruyorum.
Ne yapıyorum be?
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Yine iki kişi vurdum.
Spike.
Dikkatimi dağıtmayın.
Spike A'da düştü.
Çok saçma bir ultiydi, kabul edeyim ama.
Ben bir bok yapamadım. Öleceksin kesin ya.
Oldum mu?
Hayır şeyde öleceğim.
Ve sona geldik.
Spawnlanınca.
Gene mi pis geliyor?
Hayret bana ölme. Değil mi?
Oy.
Ayakta.
Matchup Challenge'dan çekildi arkadaşlar.
Hayır oğlum, sadece bu ellik ghost aldım. Geride geride kapıyı kırdı. Kapıyı kırdı oğlum, kapıyı kırdı, gelsene.
Spike ortada düştü.
Hedefim.
Bir düşman kaldı.
Uzatmaydım ya.
Dolduruyorum.
Spike ortada.
Hadi hadi hadi.
Ben şuradan bir şerif çalayım da.
Dolduruyorum.
Zaten kullanamadım ghost. Sıkıntı yok o yüzden. Burada.
B'de sesini duyduk.
Çok şükür ya, ilk kill'imi aldım.
Bunu koyarım. Diyorsun. Güzel.
Duruyorum.
İnsanlar short izlemekten artık beyin hücrelerini kaybediyor. Koronavirüsünden de o.
Öl. Ultim. Hedefi bul.
Odak süreleri sıfır yani insanların.
Dikkatimi dağıtmayın.
Yani. Ben de bari bu aralarda öldüğüm zaman doldurayım şu kaydı.
Görev tamamlandı.
Öldüm.
O da.
Dolduruyorum
Hı.
Ha burada.
Ya da V transfer diye bir şey de var.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ona da bakabilirsin. O da iyi.
Tam oradan bakarız.
A'da. Fena değil.
Aa,
Hedefi bu.
Siyah doğru
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
çok sevdiğim Şerif de yağmacı Şerif, yani seri tetin yanında.
Hakaret olarak algılarım. Gerçekten yani hakaret olarak algılarım. Algılarım.
Baksana herifler full main abicim.
Tam isabet.
Hedefi bu.
Lan oğlum.
B'de düşman görüldü.
Kaçınılmaz.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Başımda.
Oğlum herkes vurdu lan hızlıca.
Evet.
Çok iyi takım mı?
Hı hı.
Diyorsunuz. Ve kötü oynuyorum, haklısınız. Ee, orada durma sebebim öleceğimi düşünmemdi. Dedim ki orada yüzde yüz öldüm ben, hareket
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hedefi.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
izleyeceksin. Şuraya ışınlanacak bu arada.
Evet öyle olacak ama.
Ama karşıda yoru yok işte.
B'de düşman görüldü.
Spike B'de düştü.
Ne kadar da ayıp.
Spike bende.
Odaklanıyor. Dengesizleştiriyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Spike yerinde. Bariyer kuruldu.
Ne lan?
Dolduruyorum.
Bugün acıdan epey ders çıkardım.
Oğlum gelip gelip durmayın bana ya.
Ne görecekler ki?
Evet arkadaşlar.
Ne kadar saçma bir şeymiş ya.
Stadyum geldi.
Bir dahakine.
Stadyum map'i.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Spike'ı aldım. Odaklanıyorum. Sıradaki.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi.
Hedefi bu.
E,
Dikkatimi dağıtmayın.
Spike B.
Yatmıyorum daha. Bay bay.
Çekil şuradan.
Spike yerleştirildi. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Kanka salsana ya. Sal sal oğlum sal bitsin ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sal sal Yiğit sal.
lan dur.
Oğlum sal.
Tek tabanca.
Ya.
Saldıranlar kazandı.
Bu kadar da yorum yapmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, ben kaçıyorum. Like atıp abone olun bakın.